Herkese merhaba, ismim Şeyda, kanalıma hoş geldiniz. Bugün makyaj yapmayacağız. Herhangi bir ürün de incelemeyeceğiz. Bugünkü konumuz biraz sohbet. Fotoğraftan ve başlıktan da anlayabileceğiniz gibi hamileyim. <laughs> Benim için bu çok önemli olan, hayatımda gerçekten önemli olan olayı yine benim için çok önemli olan insanlarla da paylaşmak istedim. Hem de böyle bu aralar çok fazla aktif değilim YouTube'da, Instagram'da da yine aynı şekilde. Sizin böyle beni çok duygulandıran, mutlu eden yorumlarınız oluyor. İşte nerelerdesin, bir aksilik var mı diye. Hem bir cevap olsun, hem böyle hayatımdaki güzel bir olayı arkadaşlarımla paylaşayım istedim. Bir yandan da özür mahiyetinde olsun, bundan sonra daha aktif olacağım. Sebebini de açıklamak istedim. Ben çayımı yanıma aldım. Hadi biraz sohbet edelim, biraz anlatayım. Nasıl geçti bu zamana kadarki süreç, nasıl anladım, nasıl haber verdim yakınlarıma. Bunlardan biraz bahsetmek istedim. Eğer daha önceki videolarımı izlediyseniz ya da işte beni biraz tanıyorsanız, bu benim ikinci hamileliğim. Bir tane çocuğum var. İşte bu hafta sonu iki yaşına girecek. Aralarında iki buçuk yaş olacak inşallah. Açıkçası çok planlar dahilinde bir durum değildi. Çok sürpriz oldu bizim için. Tam böyle rahata ermeye <laughs> başlamıştım. Çocuğum büyümüştü. Biraz daha onun bakımı kolaylaşmıştı. Ben kendi işlerime, kendime vakit ayırabilecek, odaklanacak bir zamana gelmiştim. Halihazırda böyle benim için ufak da olsa minik bir projeye başlamıştım ama sonrasında işte böyle bir sürpriz hayatımızın gündemine oturdu bir anda. Nasıl anladım? Açıkçası böyle normalde nasıl anlaşılır? Tabii ki işte adet gecikmesiyle anlaşılır ama böyle biraz öncesinde anlamaya başlamıştık biz. Çünkü hamileliğin böyle bende çok keskin belirtileri var. Birincisi çok uyuyorum. Ben normalde gündüzleri yatıp uyuyabilen bir insan değilim çok fazla. İşte bebek olduktan sonra falan gece çok uyuyamadığım zamanlar telafi etmek için işte Özgü uyuttuğumda ben de yanına yatıp uyuyordum bazı zamanlar. Ama bunda gözümü açamıyorum. Sabah uyanamıyorum. Öğlen uyumak istiyorum. Akşam uyumak istiyorum. Sürekli uyumak istiyorum. Sürekli böyle bir yorgunluk hali. Acaba hasta mı olacağım falan gibi düşündüm tabii. İlk başta hamileliğe yormadım açıkçası. Ama eşim Hakan da rüyasında görmüş işte. Daha böyle aklımızda bile yok. Hamile olduğumu bilmiyorum. İşte rüyamda sen hamileydin, bir kızımız oluyordu. İşte ikinci bir kız oluyordu falan diye. Bu arada cinsiyetini de videonun ilerleyen zamanlarında açıklarım. O derece ilerledik yani <laughs> hamilelikte de. Öyle olunca bir böyle bir konusu geçince Allah Allah falan oldum. Bir de Instagram'da böyle bir soru cevap yapmıştım. Orada da biri bana işte hamile misin diye sordu. Hayır işte hiç öyle bir düşüncem yok falan gibi de bir cevap vermiştim üstüne ve evdeki Özgün'ün iki beşiğini de elden çıkarmıştık. Hani o derece aklımızın ucundan bile geçmiyordu. Sonra böyle bir gün Spotify'da müzik açıyorum Özgür'le oynarken, neşeli çocuk şarkıları. Hakikaten böyle çok eğlenceli şarkılar. Bir tanesinde <laughs> acayip mutlu bir şarkıda ben çok duygulandım ve ağlamaya başladım.
Hakan dedim, çok duygulandım ve ağladım. Acaba hamile miyim falan, çok korktuk. Adet olmama da bir iki gün var falan. Ama kasık ağrılarım falan devam ediyor. Herhalde adet olurum dedim ve benim çok düzenlidir. Saat gibi hep böyle düzenli bir şekilde olur. Ama son zamanlarda bir dalgalanma vardı. Bir iki gün gecikti. Öyle olduğu için hiç şüphelenmeyeyim dedim ama bir test alalım deneyelim dedik. Özgü'de ben bir hafta beklemiştim ki o zamanlar çok düzenli giderdi adetim. Yine aynı çok güvendiğim bir test. Adet öncesinden bir hafta öncesine kadar falan tespit edebiliyormuş sanırım. E yine aynı testi aldım. İlk hamileliğimde baktığım testi. Ya ben böyle bir panik atak geçirdim. O ihtimal beni başta, yani açık konuşayım, çok korkuttu. Fikir olarak bir an böyle yani inanamadım ve çok korktum. Ne yapacağım? Tekrar o baştan sürecimi yaşayacağım. Önümde zaten bir çocuğum var. Onunla yeteri kadar ilgilenebilecek miyim? İkisine yetebilecek miyim? Madden ve manen. Yani gerçekten hani bir tanesini göze <laughs> alabiliyorsunuz ama ikinciyi göze almak kolay bir şey değil. Ben hep lafta kalır ve tek çocuğum olur gibi düşünüyordum çünkü. Ben ciddi anlamda çok korktum. Eşim benim tam tersiydi. Yani acayip sevindi bu fikre. Yani olmasa üzülürdü, öyle söyleyeyim. Çok heyecanlandı bu fikre ve aşırı sevindi, çok mutlu oldu. Onun o böyle tavrı beni hem çok mutlu etti, gerçekten çok duygulandırdı, hem de bir cesaret geldi. Sonuçta bir taraf böyle istemezse zor olabilir. Bu durumlar çok hassas konular. Onun öyle çok mutlu olması, ya ben zaten böyle anaç duyguları olan bir insanım. Öyle olunca ben de bir toparladım. Çok güzel olacak gibi düşünmeye başladım. Ama başta gerçekten panik ataklar geçirdim yani. Çok korktum. Ne için korktum? O da yine Özgü için korktum. Hani ona yeteri kadar ilgi verebilmek. Yani ben daha Özgü'yü hala emziriyorum. O daha bebek gözümde. İki yaşına gelmiş olabilir ama hala işte anne ilgisine çok muhtaç bir yaş bence. Ben testi yapmaya işte lavaboya geçtim. Eşim kamerayı falan açmış, heyecanla bekliyor falan. Ben böyle çıktım. Hemen sonucu söyleyeceğim zannetti. Birkaç dakikada beklenmesi gerekiyor. Hani böyle o coşkuyu, heyecanı <laughs> yaşayalım diyor. Çok hevesliydi. Ben bir anda böyle içimde fırtınalar <laughs> esiyor, ne hissettiğimi bilmiyorum falan. Sonra baktık ki iki çizgi. Çok, yani gerçekten sevindik, duygulandık, ağladık ama ben böyle eşim kadar <laughs> sevinmedim başta, açık konuşayım. Sonra hemen işte doktor randevusu aldık. Ee, yine Özgü'ye gittiğimiz doktorumuza, yine aynı doktorumuza gittik. Orada da böyle değişik bir olay yaşadık. İlk başta kese görünmedi. Ee, acaba hani erken mi gittik gibi düşündük ama Özgü'yle de aynı zamanda gitmişiz. Yani birkaç gün beklemiştik aslında. Bir anda böyle hani doktor da işte düşük de olabilir, şöyle de böyle her ihtimal olabilir falan gibi sayınca tam böyle zaten fikre alışmaya başlıyordum. Öyle şeyler duyunca böyle çok üzücü, gerçekten çok üzücü bir şey. Allah kimsenin başına vermesin. Çok korktum. E, moralim bozuldu. İşte eve geldim. Ben gizli gizli ağlıyorum. Hakan ayrı üzgün. O bana belli etmemeye çalışıyor. Ben ona belli etmemeye çalışıyorum. Kötü ihtimallere Konuşma cesareti bile bulamıyoruz. Böyle bizim için ağır geçen bir üç dört gün oldu. Ama işte beta H C G verdim, değerim yüksek. Tamam dedi o zaman doktor, birkaç gün bekleyelim tekrar bakalım, belki görememişizdir. O biraz böyle toparladı ama yani iki üç gün bize çok zor geçti. Önümüzde çocuğumuz var, yani çok şükür sağlıklı, her şey yolunda ama yine de insan aynı heyecanla sıfırdan aynı sevgiyle aynı hassasiyette yaklaşabiliyormuş gerçekten diğer çocuklarına da. Yani o böyle o duygu içinize düştükten sonra zaten o da sizin çocuğunuz oluyor. Direkt anne baba psikolojisine giriyorsunuz. Sonra gittiğimizde çok şükür keseyi gördük. Sonra işte yakınlarımıza söyledik. E işte herkes çok sevindi zaten. Bir de kimse bizden beklemiyordu. Hani hatta böyle plan yapmışlar. Biraz daha geciktirirlerse işte mahalle baskısı yaparız falan diye. Herkes istiyordu yani anne babalarımız. Çünkü biz ikimiz de tek çocuğuz. Öyle olduğu için Özgün'ün bir kardeşi olsun istiyordu herkes. Çok şükür de işte böyle bir şey geldi başımıza. Aynı Özgün'ün haberini verdiğimizdeki gibi herkes çok sevindi, herkes ağladı, çığlık çığlığa bir müjdeleme oldu bizim için. Sonrasında da işte doktor kontrollerine haftada bir gidiyoruz falan. Rahimde kanama <laughs> göründü. O zaman da korktuk işte yine, hani o da ne olursa olsun bir düşük ihtimali demektir. Hani daha dinlenir pozisyonda geçirmek gerekiyor. Allah'tan dışarıdan bir kanama olmadı. Kendi içinde yara gibi kurudu ve iyileşti. Ama işte dışarıda kanama olursa ekstra bir hormon ilacı kullanmak gerekiyor ve benim hamileliklerim zaten çok zor geçiyor. Şu an on altı haftanın sonundayız. Bulantılarım hafifledi diyeyim, geçti diyemem. Özgü'de tam yedi ay boyunca istifra etmiştim her gün. Yani gerçekten çok zor oluyor benim için. Çünkü böyle her çıkardıktan sonra tansiyonum düşüyor. Ama ikincide öyle bir şansım da olmadı. Çünkü bebeğim ve ben evde yalnızız. O yüzden böyle hemen çıkarıp toparlanıp gelip böyle hayatıma devam etmem gereken zamanlar oldu. Hem de her gün. <laughs> Tabii ben bu bütün süreci unutmuşum böyle. Sanki bir sürü <laughs> hastalık atlatmama rağmen hamileliğimde. Sanki böyle hamilelik çok güzel günlerdi falan gibi kalmış aklımda. Sonra tekrar aynı şeyleri yaşayınca bir böyle <laughs> hatırladım gerçekten ne kadar zor geçtiğini. Ama tabii ki bu her hamilelikte öyle olacak diye bir şey değil. Bunda mesela daha erken kesilmeye başladı bulantım Allah'tan. Özgü tabii ilk hamileliğim olduğu için böyle ilaç da içmeyi çok tercih etmiyordum. Aslında doktorum vermişti ilaç. Arada sırada kullansam da yine de böyle sanki bebeğe etkilensin, bir kimyasala maruz kalmasın düşüncesiyle çok daha hassastım. Bunda tabii böyle Özgü de olduğu için, bir bebeğe baktığım için düzenli olarak böyle o bulantı ilaçlarından denedim ama kimisi etki ediyor, kimisi etmiyor.
Etse de çok fazla etmiyor ya da işte uyku yapabiliyor falan. Yine çok fazla ilaç kullanamadım açıkçası. Kullandığınız işte multivitamin ya da takviye, folik asit, bunlar bile işte bulantınıza göre değişiyor içerikleri. Ona göre bir ilaç veriyor. Ama bir yandan da şeyi, hani artık biraz daha tecrübeli bir anne olduğum için diyorum ki bulantın olduğuna göre işte bak hormonların iyi durumda, demek ki hamilelik yolunda diye kendimi böyle hep telkin ettim. Zaten böyle doktor kontrolüne gidip bebeği, yani keseyi, bebeği fark etmez görmek, işte kalp atışını dinlemek bile böyle bir moral olup biraz iyi oluyordum gerçekten. En, en güzel ilaç kendileri hakikaten. Böyle bulantım olduğu zamanda da hemen karnımı sevip onunla konuşmaya kendimi yönlendiriyordum. Böyle karmaşık süreçler içerisindeydim. Efendim burada aktif olamadığım dönemde. Yani hakikaten hem uykulu, hem bulantılı, hem duygusal olarak çok çalkantılı bir dönemden geçtim. Şu an on altıncı haftadayız. İkinci trimestere girdik. Göbeğim çıktı, yüzüm şişmeye <laughs> başladı. Zaten hani daha fazla böyle saklanacak bir durumda değilim. Ama bir türlü fırsat da olmadı. Ailesel böyle bazı ciddi sağlık problemleri yaşadık. İşte aile büyüklerimizde oldu. Babam işte bypass ameliyatı oldu bu süreçte. Benim bu sefer hakikaten dışarıdan kanamam oldu ama çok şükür her şey yolunda, bir sıkıntı çıkmadı. İşte stres, üzüntü de ister istemez hamilelikte etkiliyor. İşte şimdi anneannem yoğun bakımda. Lütfen dualarınızı eksik etmeyin. Öyle olduğu için de ben de işte bir fırsat bulup bu müjdeli haberimi sizlerle bir türlü paylaşamadım. Ama bundan sonra yavaş yavaş çok şükür her şey yoluna girmeye başladı. Ben artık yine tekrardan böyle kendime vakit ayırabilmeye başladım. Bulantılarım azaldı. Öyle olduğu için de artık daha çok aktif olurum buralarda diye düşünüyorum. Böyle ciciş ciciş e, şiş hamile suratımla <laughs> makyajlar yaparız. E, merak ettiğiniz ürünleri de incelemeye devam ederiz tabii ki. on on dört hafta arası, yanlış hatırlamıyorsam on on üç de olabilir. E, ikili tarama testi oluyor. Onu da beklemek istedim açıkçası haber verebilmek için. Yani bebeğin sağlıklı olduğunu insan duymak istiyor hakikaten. Çok şükür bir sıkıntı çıkmadı. Doktorumuz zaten detaylı bir şekilde ultrasonda da baktı bakması gerekenlere. İşte kan testiyle ikili tarama testimizi de yaptık. Sonrasında cinsiyeti öğrendik. Bir kızımız daha oluyor. Biz bu fikre çok mutlu olduk gerçekten. Hani iki kız birbiriyle böyle bütün hayatları boyunca arkadaş olmaları fikri bize çok cazip geliyordu. Bir de <laughs> yani evde bir sürü kız çocuk oyuncağı, kıyafeti ve eşyası var ve hiçbir şey eskimiyor gerçekten. Hepsi yeni yeni duruyor. Onların bir kere daha kullanılacak olma fikri beni çok mutlu etti açıkçası.
Gerçi böyle bazı şeylerde ayları uymuyor kıyafetlerde. Özgü sonbahar çocuğuydu. Bu yeni bebeğimiz ilkbahar çocuğu olacak. Mart ortası gibi inşallah doğum. Her şey yolunda giderse. Ama yine de birçok eşyayı ortak birlikte kullanabilecekler. Bu fikir çok hoşuma gitti. Yani bir kız daha geliyor. Artık böyle onlar da büyüdüğünde biz iki kız anne birlikte süslenip püslenip gezeriz gibi böyle hayaller kuruyorum şimdiden. Tabii ki önemli olan sağlıklı olmaları. Hamileliğim gerçekten çok zor geçmişti. Birçok hastalık atlatmıştım. Aşı da yoktu o zamanlar. Buna Covid de dahil. Bir hafta boyunca da işte yoğun bakımda hastanede yatmıştım. Bir kısmında hatta bilincim bile kapalıydı. Son aylardaydı çünkü. Biraz ağır geçmişti. Çok şükür Özgü'de bir sıkıntı yok. Hani sağlıklı bir şekilde doğdu. Ben sağlığıma kavuştum. O yüzden böyle hamilelik biraz bende travma. Hatta benden daha çok böyle etrafımda işte aile büyüklerimiz ve eşim için benim <laughs> hamileliğim çok travma olarak kalmış. O yüzden böyle bir daha farklı yaklaşılıyor ama yani şimdilik her şey yolunda, güzel gidiyor. Daha tecrübeliyim en azından. Nasıl yiyip içmem gerektiğini biliyorum. Özgü'deki kadar hızlı <laughs> kilo almadım en azından. Ya da işte bir ağrım olduğunda, bir krampım olduğunda hemen panik olmuyorum. Ne yapacağımı daha iyi biliyorum. Umarım bu soğukkanlılığı çocuk doğduğunda da <laughs> devam ettirebilirim, bilmiyorum. Özgü böyle bir şeylerin farkına varmaya başladı, anlayamıyor. İşte bir yandan da işte emzirmekten de kesmeye çalışıyoruz. Onun bir huzursuzluğu var, sürekli kucağımda olmak istiyor. Zaten böyle ilk üç ay kucağımı çok almadım. Özgü on kilodan ağır olduğu için. Şimdi ama alıyorum vallahi açıkçası. Dayanamıyorum, o da çok istiyor, ağlıyor, yıkıyor ortalığı. Hamilelik hormonlarıyla evde iki yaş sendromu böyle birbirine karşı çatışıyor bir haldeyiz. Ama bir şekilde yürütüyoruz. Bence inşallah hani ilerleyen günler çok daha güzel olacak. Birbirlerine güzel arkadaş olacaklar. Yaş araları da çok olmadığı için böyle birlikte oynayarak geçecekler. Ben de daha rahat <laughs> edeceğim diye düşünüyorum gerçekten. Böyle bir araya kapa- arayı kapatma videosu olsun bu da. Bu süreçte, buralarda çok olmadığım süreçte neler yaşadım, neler oldu sizinle de paylaşmış oldum. Bundan sonra daha aktif bir şekilde inşallah burada birlikte olacağız. Beni buraya kadar izlediğiniz için de çok teşekkür ederim. O zaman görüşmek üzere.